Kuzen, şimdi ben yeni eve çıktım ya. Acaba diyorum kendime en iyisinden bir çeyiz paketi mi alsam?
Çeyiz mi? Onun için önce evlenmen gerekmez mi?
Gerekmez kuzen. Niye gereksin?
Üstelik burada evlenme ihtimali olan birileri varsa o da biziz. Farkındasın değil mi?
Evlilik lafını duyunca nasıl böyle oldu seninki? <laughs> Hem niye öyle diyorsun ki kuzen? Ben de sonuçta yeni bir hayata başlıyorum. Aa.
Aa, o ne öyle?
Fotoğraf makinesi.
Çeksene bizi gel. Güzel çek ama, tamam mı?
Tamam o zaman bir tık saçları şey yapalım. İşte sen de bu. Ha? 3, 2, 1. Çeyiz.
Çeyiz değil mi onun doğrusu ya?
Onun doğrusu 27 parçalık çeyiz setinin her bir parçasını acımadan kuzenime taşıttım olacak.
E ben sana dedim ama Özdilekteyim'den sipariş ver tık diye kapına gelsin diye dedim.
Ama değdi. Bunlar beni birkaç ev götürür.
Tamam tamam anladık. En güzel çeyiz seti senin.
Hem de Özdilek. Kıskanma kızım, bir gün senin de olur.
Evinize de, evliliğinize de renk katacak çeyiz setlerini şimdi keşfedin. Velluto Çeyiz Seti tüm Özdileklerde, Özdilek satış noktalarında ve Özdilekteyim'de.
EveRenkGerek Özdilek.